Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. TYT denemelerimize hız kesmeden devam ediyoruz. Ve geldik yeni denememize. Sizler için 5 tane güzel soru hazırladım. Bakalım 5'te 5 yapabilecek misiniz? Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. AYT önemli konuları paylaştım. TYT grubu da rahatlıkla faydalanabilir, istifade edebilir. Şimdi ilk sorumuzdan bir başlayalım. Bizden ne istiyor? Bakıyoruz. Aşağıdaki bilim dallarından hangisi bu yazıtın okunmasında tarihe yardımcı olur? Bakıyoruz. Elazığ'ın 1 kilometre doğusunda yer alan Harput Kalesi Urartular tarafından yapılmıştır. Bu kale 1364 yılında Dulkadiroğulları tarafından onarılmıştır. Buna ait bilgiler kale duvarı üzerine yazılmıştır. Bakın cevabı sorunun içinden çıkarabiliriz değerli arkadaşlarım. Bu yazıtın okunmasında tarihe yardımcı bilim dalı hangisi olacaktır? Tabii ki cevabımız epigrafi olacaktır. Diğerleri hakkında sizlere bilgiler vereyim. Diplomati yani diplomatika, bir diğer ismi diplomasi, devletler arası ilişkileri inceler değil mi? Yani anlaşmalar. Antropoloji biliyorsunuz ki ırk bilimidir. İnsan ve hayvanların iskelet yapılarını inceler. Nümizmatik eski para bilimi tamamdır. Heraldik biliyorsunuz ki arma bilimiydi. Cevabımız burada yazıtları inceleyen bilim dalı olan epigrafi olacaktır. Devam edelim. Diğer sorumuz şöyle. Şöyle yakınlaştırayım. Tamamdır. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Sümerler önce Ensi Patesi denilen rahip krallarının yönettiği site şehir devletlerini kurmuş. Sonra birden çok şehir devletlerini ele geçirenlere Lugal, tüm ülkeye egemen olanlara Lugal kalma unvanını vermiştir. Şimdi nasıl yorum yapabiliriz? Bakın buna göre dediğine göre dışına çıkmayın hiçbir şekilde. Başlangıçta siyasi birlikten yoksunlar. Nereden çıkarabiliriz? Site şehir devletlerinden. İlk önce site şehir devletleri var. Daha sonra Lugal kalma hepsini tek çatı altında topluyor. Siyasi mücadeleler şehir devletleri arasında sıklıkla görülür. Aldık aldık. Teokratik egemen anlayışı. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bu nerede var ya? Ben bunu bulamadım ki. Teokratik ne demek? Din ve devlet işlerinin beraber yürütülmesi demektir. Rahip kraldan veya tanrı kraldan bunu çıkarabiliriz. Cevabımız burada ne olacaktır? Her üçü olacaktır. Gelelim ikinci sorumuz, üçüncü sorumuza. İkiyi bitirdik. Bakalım. Buna değinmiştik. Göçebe ve yerleşik yaşamı karıştırmayın demiştim. Önemli konularda, yani ilk önemli konumuzda bundan da bahsettik. Bakalım. İslamiyet'ten önce kurulan Türk devletlerinin aşağıdaki özelliklerinden hangisi göçebe yaşantının sonucu değildir? Bakın. A şıkkı ülkenin hanedanın ortak malı sayılması. Bunu bir bırakalım. Birazdan gerekli açıklamayı yapacağım. Askeri yapının son derece gelişmiş olması, sürekli göçebe halinde oldukları için daha çevik ve kuvvetli olurlar. Hayvancılığın temel geçim kaynağı olması önemli etkenlerden biriydi. Boylar Federasyonu şeklinde örgütlenilmesi diğer önemli bir etkendi. Çünkü siyasi birlikten yoksundular. Boy ne demek? Kabile demekti değil mi? Aşiret demekti. Sanat eserleri nasıl olacaktı? Tabii ki taşınabilir. Sevgili arkadaşlarım, ÖSYM de bunu önünüze dizebilir. Ve sürekli böyle sorularda veraset sistemini veriyorlar.
Ne demek veraset? Kimin tahta geçeceğinin belirlenmesi demektir. Tıpkı şunun gibi ülke hanedanın ortak malıyla alakalı bir durum yoktur. Göçebe yaşamla alakalı bir durum değildir. Yönetimle alakalıdır. Yani geleneksel Türk anlayışıdır. Cevabımız A şıkkı. Geldik İslam tarihine. Ondan da bahsedelim. Numaralanmış gelişmelerden hangileri Bedir Savaşı'nın sonuçları arasında yer alır? 624. Mekkeli müşriklerle ilk savaş yapıldı ve kazanıldı. İslam savaş hukukunun temelleri bu savaştan sonra atılacak mı? Atılacak. Ganimet paylaşım geleneği başlayacak mı? Başlayacak. Hatta ganimetlerin çoğu kime verilecek? Askerlere. Amaç neydi? Askerleri cesaretlendirmekti değil mi? Bunu da aldık. Putperestler savunma konumuna geçmemişlerdir değerli arkadaşlarım. Daha sonrasında Uhud var. Bedir'in intikamını almak istiyorlar. Uhud'da sonuç alınamayınca Hendek'e gelecekler. Hendek'ten sonra Müslümanları tanıyacaklar artık. O yüzden bunu eliyoruz. Cevabımız 1 ile 2'dir. Son sorumuza bakalım. Eminim ki 5'te 5 yapmışsınızdır. Bu durum aşağıdakilerden hangisini sağlamıştır? Güzel bir yorum yapmamız lazım burada. Aydın Yayınlarında buna benzer bir soru vardı biliyorsunuz ki. Haç seferlerine katılanların bu hizmetlerine karşılık ele geçirecekleri topraklara sahip olacaklarını ve öteki dünya ile ilgili ödüllere kavuşacakları vaat edilmiş, söz gelişi sefere katılanların günahlarının affedileceği söylenmiştir. Haç seferleri görünüşte dini niteliklidir değil mi? Ancak öyle değil. Sadece din burada kullanılmış. Sevgili arkadaşlarım, böyle vaatler verirseniz bunların katılım oranı artar mı? Artar. Bakın ne diyor? Söz gelişi sefere katılanların günahları silinecek diyor. Affedileceği söylenecek diyor. Çünkü Orta Çağ'da din oldukça önemliydi, Papa ve kilise. Şimdi A şıkkına baktığımızda derebeylerin seferlere katılmaması. Yanlış bilgi. Derebeyler de katılacak. Neyden dolayı? Güçlerini arttırmak için. Ancak umduklarını bulamayacaklar. Kilisenin gücünü daha da artmasını, kilisenin gücü artacak ama bizden başka bir şey istiyor. Seferlere katılım oranı bırakalım. Kralların otoritesinin güçlenmesi. Haç seferlerinden sonra krallar bir kez daha güçlenecekti. Yani bununla alakalı şimdi bir şey söyleyemeyiz. Misyonerlik ne demek? Dini yayma demekti. Örgütü zaten kurulacaktı. Kluni tarikatı da vardı biliyorsunuz ki ama bu da değil. Böyle vaatler varsa katılım artar. Dışına çıkmıyoruz. Güzel yorumlar yapıyoruz. Sorularımız bu şekildeydi. Umarım 5'te 5 yapmışsınızdır. Denemeler gelmeye devam edecek. Hem TYT hem ayt. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Beğenmeyi unutmuyoruz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Bu arada sevgili arkadaşlarım, AYT önemli konular serisini paylaştım. TYT grubu mutlaka göz atmalı. Anlaştık mı? Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Görüşmek dileğiyle.